Çankırı Karatekin Üniversitesi Rektörü. Profesör adam. Soyadı da Çiftçi. Bu beyefendi döner sermayeden 1 milyon 210 bin lira maaş alıyormuş. 1 milyon 210 bin. Düşünsene ya, bir Çankırı'da yaşıyorsun. Rektörsün. Yaptığın ihaleler, mihaleler, üniversitenin bütçesi ayrı. Bir de döner sermaye var. Oradan kendine 1 milyon 210 bin lira maaş alıyorsun. Yani topladığın zaman 12 milyon 500 bin lira civarında bir para cebine giriyor başladığından bu yana. Akademisyenler de maaş alamadıkları için, döner sermayeden para alamadıkları için isyan ediyorlar. Ve bu adam kafasını koyduğunda ya ben böyle bir haksızlık yapıyorum, tüy bitmemiş yetimin hakkını yiyorum falan gibi bir sıkıntı yaşamıyor. Başını koyar koymaz uyuyor baba. Başka bir örnek vereyim. Fisko Birlik.
Hocam orada bir detay daha var. Buna itiraz eden çalışanı da emekli etmiş.
Ha tabii o döner sermaye görevlisini adam, o detaya girmek istemedim.
Evet.
Bunun olmaması gerektiğini şey yapan 11 yıldır orada çalışan, hatta üniversitenin kurucu kadrolar arasında yer almış, üniversitenin döner sermayesini kurmuş ismi almış, daha aşağı bir göreve sürmüş.
Önce işletme müdürlüğüne almış, daha sonra da emekli etmiş.
Tabii. Tabii. Hayır, o mecburen emekli olmuş uğradığı mobbingden dolayı. Yani düşünebiliyor musun? Bak başka bir örnek, Fisko Birlik. Bugün Nefes Gazetesi'nin manşetinde var. Dilan Kutlu yazmış. Atatürk'ün Fisko Birliği AKP'nin arpalığı olmuş. Ya kurumun bir sürü geliri var. Dünyada en çok fındık üreten ülkelerden biriyiz. Buna rağmen Fisko Birliği'nin şu anda 2,5 milyar liralık borcu var. 900 küsür milyon kredi borcu var. Bir de malı mülkü kalmamış. Hepsini satmışlar. Kim var başında sence? AK Parti milletvekili. 11 tane yöneticisi var Fisko Birliği'nin. Bunlara 14 milyon lira ödenek harcanıyor. Bunun 5 milyon lirası, 5 milyondan fazla bir bölümü huzur hakkı olarak dağıtılıyor. Yani bu arada 2,5 milyar lira faiz, aylık 2,5 milyon lira faiz yükü var. Yani ayda Fisko Birlik 2,5 milyon lira faiz ödüyor. 468 milyar alacağı var. Pardon, milyon alacağı var. 2 milyar borcu var. Yaklaşık 1,5 milyar lira net borcu var yani. Sence bunun başındaki beyefendi AK Parti milletvekili, soyadı neydi? Albayrak. Pardon, Lütfi Bayraktar. Sence Lütfi Bayraktar başını yastığa koyduğunda rahat uyuyor mu? Bence uyuyor. Çünkü onlara hesap soran falan yok Ufuk. Onlar, hayat onlara güzel. Devletin malı deniz, gerisini izleyicilerimiz doldursun.